Şimdi bir nezaket köftesi. Şu nazik bir köfte göstereceğiz.
Evet. Evet.
Bunun için gerekli olan malzemeleri hemen çıkarıyoruz. Bir kere ekmek içiniz vardı.
Evet, kuru ekmek içi.
Buyurun. Tamam. Efendim biberimiz, soğanımız.
Sosumuz için.
Evet. Etimizi alalım şöyle. Soğanımızı koyduk.
Evet, kuru yani bayat ekmek içimiz var.
Şöyle bayat ekmek içi.
Evet.
Bu da böyle bir su bardağı dolusu kadar bayat ekmek içimiz var.
Evet. Evet.
Soğanı rendelediniz siz.
Rendeledik. Evet, sarımsakla birlikte rendelendi.
Kaç diş sarımsak?
2 diş, iri diş yetiyor.
2 diş.
Evet.
Köftenin içine sarımsak da koydunuz.
Sarımsak. Evet.
Şimdi kimisi soğanı rendeler, suyunu sıkar. Siz, ben de.
Hayır, direkt. Evet. Çünkü çok daha lezzetli, faydalarından mümkün olduğunca yararlanmak gerekiyor.
Bence de.
Atmam.
Ben de soğanın suyunu atmam.
Evet. Evet.
Köftenin içine gider. Bir tane yumurtamızı kırdık.
Evet.
Çankırı tuzumuzu koyduk. Değirmen karabiberimizi koyuyoruz.
Karabiberimiz.
Sonra baharat, bir de başka ne baharatı katalım?
Arzuya kalmış. Siz kimyon, tabii ki kimyon.
Kimyon katar mısınız? Tamam. Ben çünkü köfteyi kimyonlu severim. Biraz kimyon hastasıyımdır. Şimdi şöyle kaşığın ucuyla.
Sıvı yağ koyuyorum yine.
Ha, sıvı yağ.
Evet, toparlıyor.
Pekala.
Evet.
İşte herkesin bir köftesi var.
Evet.
Başka bir şey kalmadı.
Yok.
Eldivenlerimiz. Hiç sevmiyorum bu eldiveni ama neyse.
Ben de evde kullanmıyorum hiç.
Gerçi elimizde soğan, bir de şu var ama soğan sarımsak kokmuyor elimiz.
Lezzeti. Evet.
Öyle bir mesele var. Ama tabii ki biz eldivensiz yoğurmayı tercih ediyoruz. Şimdi bir köfte harcı hazırladık.
Evet.
Şimdi bundan sonra ne yapacağız?
Yufkamız var. Yufkamızı yağlayacağız.
<laughs>
Köftemizi rulo yapıp içine yayıp saracağız.
Peki, kaç tane yufka kullanacağız?
Evet.
Buyurun.
2 tane yufka.
Peki.
İkiye katlayacağız.
Pekala. D şeklinde katladınız.
Evet, T şeklinde.
Yufkamızı katladık. Pekala. Yufka da güzel yufka.
Evet, çok inceymiş.
Orayı da siz yağlayın. Ben biraz böyle kaşık maşık da çıkarayım, işimize yarar.
Birazcık yağ alalım.
Peki ben size veriyorum.
Evet.
Pekala. Gördüğünüz gibi yemekçilik böyle bir şey.
Evet, yufkamızı ikiye katladıktan sonra şu başlarından biraz içeriye alıyoruz. Baş sağ ve sol taraflarından şu şekilde. Şimdi yufkamızı çevirelim. Şöyle daha iyi olacak. Düz olan kısma köftemizi yayacağız.
Böyle küçük parçalar.
Evet, böyle yaya yaya gidiyoruz.
Pekala. Güzel. Bunu sonra fırına vereceğiz.
Fırına vereceğiz. Evet.
Üzerine de bir sos yapacağız.
Aynen.
Peki.
Bu pişerken sosumuzu hazırlayacağız.
Şimdi bunu fırına veriyoruz.
200 derecede. Evet, 25 dakika.
225 dakika alt üst açık 200 dereceye getiriyoruz.
Evet, alt üst açık. Evet. Evet.
Nezaket köftemiz fırında. Bunu böyle Denizli'nin yanık yoğurduyla harika bir şey yapıyoruz.
Oh, mis gibi. Harika.
Şimdi sosumuzu yapıyoruz değil mi?
Evet, evet.
Pekala. Bir domates sos var.
Zeytinyağımız. Evet.
Ne kadar zeytinyağı?
Zeytinyağımız. Yani birkaç kaşık olacak kadar.
Pekala. Birkaç kaşık zeytinyağı.
Evet, evet.
Ben altını yakıyorum tavamızın.
Evet.
Önce
Charleston, 3 tane Charleston biberimiz var. Küp doğranmış.
küp doğranmış böyle.
Evet, bunları biraz soteliyoruz.
Peki, buyurun efendim. Köftemiz pişti. Şöyle aman aman şahane bir köfte oldu bu. Şimdi bu köfteyi, bu yani aslında fırında mantı gibi de,
Evet, çok güzel oluyor o açıdan.
kebap gibi de.
Evet.